Evet, sıralıyoruz. 250 cc motorum olsun ancak çok yakmasın diyen cimrilere özel size benzinli yolunu unutturacak 5 motor modeli. Videoya geçmeden önce bir like atıp kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Babanızın hayrına yapmıyorum bu işleri. Başlıyoruz. 5 numarada uzak doğudan gelen bir Çinli efsane var. cfmoto250nk. Bu makine 26 beygir tek silindir. Neden az yakıyor derseniz de çünkü hafif ve eko modu haritası var. Eğer 100-110 banda giderseniz şehir içinde 100 kilometrede 3.5 litre gibi bir tüketimi var. Ama biraz gazı açarsanız yakar. 4 numarada yine uzak doğu bir efsanesi ama bu sefer farklı ülkeden bir Hint efsanesi olan Bajaj Dominar 250. Bu motor 27 beygir güç üretiyor. Peki sırrı ne? DTS-i dediğimiz bir teknolojiye sahip, yani çift buji teknolojisi. Yakıtı daha iyi tanıyor, daha az yakıyor. Ama motor biraz ağır olduğu için şehir içerisinde 3.5-3.7 litre gibi tüketimlere ulaşabiliyor. 3 numara, evet Alman 3'ü gösterdim ancak motorumuz yine uzak doğudan. Japon efsanesi Suzuki Gixxer 250 SF. 26 beygir güç üreten bu canavar su değil yağ soğutmalı. Suzuki'nin sürtünmeyi azaltan blok teknolojisi sayesinde 120 ile giderken bile 3.2 litrelerde geziyor. Gayet ideal. Japon mühendisliği şaka değil abi. 2 numarada yine bir uzak doğulu var. Yamaha R25. Şaka şaka ocağınıza incir ağacı diker bu. Gerçek 2 numara bu sefer Avrupa'dan ktm250 Duke. Sınıfının en güçlüsü, 30 beygir güç üretiyor. Ama torku çok alt devirlerde verdiği için motoru bağırtmadan gidiyorsun. Sakin kullanımda 3.4 litre ile bütün şehri gezersin. Ve geldik listenin bir numarasına, şampiyon Honda CBR 250R. 27 beygir ama rakiplerinden en az 20-30 kilo daha hafif. Sırrı da bu hafiflikten geliyor. Şehir içerisinde eğer uslu bir çocuk olursan tüketim 3 litrenin altına bile düşer. Sana benzinciyi unutturur, benzincinin adını unutturur, benzincinin markasını unutturur. Şimdi delikanlı gibi herkes motorunun ne kadar yaktığını alta yazsın. Benim Harley Davidson'ımın ne kadar yaktığını da yorumlarda paylaşacağım.